Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Takipçi kadrolarını yorumluyorum. Bilmem kaçıncı bölümünde daha sizlerin huzurundayız. Bu tarz videoların devamı için like atmayı lütfen ihmal etmeyin. Hadi gelin Fizuli'nin hesabıyla başlayalım. Iker Casillas'ı favori oyuncusu koymuş ve dokuz yüz on ikide maç yapmış. elli birde golü var. Duran topları, penaltıları falan mı kullandırıyor bilmiyorum ama elli bir gol bir kaleciye göre bayağı iyi bir gol sayısı. Bende orta sahada o kadar gol atmayan oyuncular var. üç bin iki yüz yirmi dört kolektif gücü olduğu görünüyor. Ben prime dizilişlerden biri olduğunu hala düşünüyorum. iki ofansif orta saha, iki de santrforlu taktik. Bu arada bugün gün içerisinde bir tane taktik videosu gelecek. Onu mobilde de deneyebilirsiniz. Konsolda çok iyi bir taktik buldum. Mobilde de iş yapacağını düşünüyorum. O yüzden özellikle tiki taka oyununu isteyenler ve beğenenler izlemesini tavsiye ederim arkadaşlar. Allegrini'yi almış sanıyorum ki Allegrini de bu. Kontrol ettiğimde şöyle yedeklere de bakalım. Bu arada bayağı iyi bir kadrosu var. Roberto Carlos'u, Jordi Alba'sı, Arnold'u, bekleri de çok iyi. Costacurta bu kadar iyi oyuncusu varken Costacurta'yı oynatması demek ki adam oradan memnun kalmış yani. David Beckham'ı, Vinicius'u falan var. Bayağı iyi bir kadrosu olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Azerbaycan, buradan Azerbaycan'a da selam olsun kardeşlerimize. Lionel Messi dokuz yüz otuz sekiz maçta üç yüz on iki gol, iki yüz on sekizde asistinin olduğunu görebiliyoruz. Oyun planı diyelim bakalım Azerbaycanlı kardeşimizin kadrosu nasıl? Bu arada son dönemlerin yine prime dizilişlerinden biri oldu herhalde mobilde bu. Bakın ikinci kardeşimiz yine aynı dizilişi görüyoruz. iki dos, iki O S ve iki santrfor. Raul boşluk kollayandı. Sanırım bu Messi kartı verimli kanat bir kartı. E, Amorim'le oynuyor. Batistuta ve Van Basten'i gördük. Ee, onun dışında şöyle yedeklere de bakacağız ama kaleciye Vitor Baia, kalecinin yanında bir de arkadaşları da var yakın bir gördüğünüz gibi. Bilmiyorum bu şekilde oynadığınızda bir faydası oluyor mu ama ben de bir yayında denemiştim. Sanki biraz daha defans geride kalıyor böyle olduğunda. Yedeklere de baktığımızda oyunun hediye verdiği kartları, gol atma etkinliğindeki kartların falan birçoğunu almış. E, eline koluna sağlık diyelim. dört iki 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 açıkta oynamakta biraz verimli olmuyor ama. Yani hani uzun top kontrolü okey ama açıkta da sanki dört bir üç iki daha iyi gibi. Eğer kardeşimiz olur da memnun değilse dizilişinden, eğer ki performans anlamında memnun değilse bir o dediğimi de yapabilir. Alphonso Davies bin yüz elli dokuz maç, otuz dört gol, altmış altı asisti var. Alphonso Davies favori oyuncusu kardeşimizin Mehmet Ali'nin. Buradan tabii ki de kadrosunu baktığımız kardeşlerimize selam olsun. Bak bir önceki dediğim taktik buydu. Yani hani dört iki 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 olmaz. dört bir üç iki. Hani onları O O S adamı yapıp yani Marco Reus'un orası göbek orta saha, Ronaldinho ve Kubo ofansif orta saha. Öyle düşünün taktiği. Demek istediğim taktik oydu. Bu kardeşimiz e, burada Edgar Davids'i tek başına bırakmış. Yok edici kart. Tek başına uzun top kontra ne kadar faydalı olur bilmiyorum. Bekler iyi. Alphonso Davies'i Bayağı bir iyi kullanıyor ki favori oyuncusu da seçmiş. Çift güçlendirici kartları olmasına rağmen demek ki Alphonso Davies'i seviyor. Hemen şöyle yedeklere de baktığımızda Mbappe'lerinden tutun Darwin Nunez'ler, yani oyunun hediye verdiği kartlar vesaire, ama Raul'ler falan da yani bayağı oyunu yine sömürmüş kardeşimiz. E, valla ben seviyorum böyle hesapları. E, oyunun hediye verdiği kartları birçoğunu alabilen kardeşimiz oyuna bayağı emek veriyordur. Emek vermek de güzel bir şeydir diye düşünüyorum. Yozgatlı Tony Adams'ı bin doksan altı maç, beş gol, on dokuzda asisti var Tony Adams'ın. Ee, Tony Adams'tan memnun musunuz bilmiyorum ama bana birazcık ağır geliyor. Ama tabii ki de hani hediye verilen bir kart için fena değil diyebiliriz. Birazcık orta kafacı olabilir diye düşünüyorum. Çünkü iki bek adamı da biliyorsunuz pike yapan ortası var. Burada Naga-, Nagatomo'yu da Haaland'la eşleştirebilmiş. Bombacı kartı da var. E, Park'ı da almış oraya. Ronaldinho var. İki dostla oynuyor. Tabii hücum yapmak okey ama defans yapmak oyunda iyice bağlantı vesaire faktörlerden sıkıntı olduğu için artık sanki bir dostla yetinmiyor birçok oyuncu. İkinci bir dostu koyuyor gibi düşünüyorum açıkçası. Sebebi o diye düşünüyorum iki dostlu taktiklerin. Lewandowski'si, Orkun'u falan birçok oyuncunun da olduğu görülüyor. Van Nistelrooy da var. Van Nistelrooy da benim çok böyle kullanamadığım bir oyuncu ama kullananlar da kullanıyor arkadaşlar. Hemen bir başka kardeşimize bakalım. Samuel Eto'o yüz kırk maç, altmış dokuz gol, yirmi üç asist yapmış. Bakalım Samuel Eto'o ilk on bir mi ve hangi mevkide oynatıyor? Çok merak ediyorum. Hemen baktığımızda şu anda Eto'o'yu görmedim. Dostlar bu arada aklınızda bulunsun. Boşluk kollayan oyuncu olduğu için Santrfor'da kullanırsanız Eto'o haddinden fazla geriye doğru geliyor. Yani ya gizli forvet ya sağ kanat kartı olarak ya da sol kanat olarak bu Eto'o'yu kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi ileride oynatacaksanız gizli forvet yapın, yoksa çok geriye gelir. Bilginiz olsun. Zaten siz de uygulamalı bir şekilde görebilirsiniz oynattığınızda. Ronaldo'yu gördüm. Bu arada bu dizilişler prime olmuş gibi ama Zico'nun arkasında bir göbek orta saha olması açıkta taktiğinde ilginç. Belki yayınların birinde deneyebilirim. Belki faydalı bir diziliş olabilir. Şöyle yedeklere de ki baktığımızda ön libero bir Rijkaard da var. Ama ona rağmen e, yani ona şans vermeyip başka bir oyuncuya ve göbek ortası olarak şans veriyorsa demek ki bu şekilde verim alıyor kardeşimiz. Doğrudur. Açıkta ve top çevirme taktiklerinde defansif orta saha oyuncuları birazcık böyle atağa katılmakta böyle güçlük çekiyor ya da oradaki düzeni kaçırıyor gibi. O yüzden de bu şekilde bir sistem kurmuş olabilir. Güzel kadro yedekleriyle birlikte vurduğun gol olsun diyelim kardeşimize. Güzel birinci klasmanda oyuncusu kendisi. Yunus Baba Piro'ya bakıyoruz şimdi, kontrol edelim. Baresi on beş maç sadece. Baresi çok da şans vermemiş ama favori de oyuncusu. Bakalım ilk on birinde Baresi var mı? Baresi Rijkaard'ı stoper oynatıyor. Joshua Kimmich bu arada yani biraz daha emek kokan bir hesap gibi.
Szoboszlai var. Szoboszlai paralı açılmış ama belki oyunun hediye verdiği kartlardan ya da coinslerden almış olabilir. Owen Van Basten'i görüyoruz. David Beckham'la orada orta. Bu arada Beckham'ın en hani iyi olmayan kartlarından biri olduğunu düşünüyorum. Artık Beckham'ın gelecekse oyuna iyi bir kartı gelmesi lazım. Bu arada kalede Savic, onun dışında Osimhen falan, yani paralı açılan birkaç tane kartı var. Açıkçası birazcık da olsa para yatırmış gibi duruyor kardeşimiz. Arka tarafta Raul ve Vinicius, ya oyunun hediye verdiği kartlarla birlikte bir harmanlamış ama hani şahsi fikrim şudur. Belki Joshua Kimmich'i çok seviyordur. Hiçbir lafım yok. Ama orada Rijkaard'ı stoper oynatıp Joshua Kimmich'i orada oynatmaktansa ben bir tane stoper bulur. Yani belki yani G P ile stoper alıp ama Rijkaard'ı ben ön libero olarak defansif orta sahada oynatırdım açıkçası. Onun dışında güzel, keyifli bir kadro. Beckenbauer'la oynuyor. Yunus Baba Piro, buradan selam olsun kardeşimize. İkon paket on altı elli dört demiş. Roberto Carlos sekiz yüz doksan beş maç, yüz elli beş gol, seksen yedi asisti var. Maşallah diyebiliriz. Başka bir şey diyemeyiz. Bakalım ikon paket mi gerçekten de? üç bin yüz kırk dört kolektif güç ama yani ilk on biri üç bin yüz kırk dördün üzerindeymiş bir hissiyatı veriyor. Bir yedeklere bakacağım açıkçası. İleride ya şu anda bütün oyuncular çift güçlendirici, sadece Rijkaard dışında ve reytingleri de gerçekten normalin üzerinde kartlar. Şöyle yedeklere baktığımızda aynen öyle bir şey olması gerekiyor çünkü gördüğünüz gibi burada üç tane oyuncu alarak reytingi düşürmüş. Momentumdan falan e, kaçmak isteyenler için yapılan bir şey. Bilmiyorum ne kadar faydası oluyor açıkçası. Ben denemiyorum ama deneyenler ve bundan memnun olanlar varsa yorumlara yazabilirler dostlar. Buffon'u gördük. Puşkaş'ı gördük. Gördüğünüz gibi Sergio Busquets falan bayağı bu arada yani bu kadroya bayağı bir para yatırılmış. Maşallah diyelim. E, Valverde var. Son gelen Valverde değil galiba bu. Daha önceki. Güzel kadro. Yani diyebileceğimiz hiçbir şey yok. Ma- maşallah diyelim. Fabregas'la oynamak zordur. Vallahi Allah sabır versin diyelim. Şahin alt tire sıfır sıfır bir. Rummenigge dokuz yüz altmış üç maç, altı yüz doksan beş gol, iki yüz kırk da asist var Rummenigge'de. Hemen şöyle oyun planı diyelim, kardeşimizin kadrosunu kontrol edelim. üç bin yüz elli bir kolektif güç var. Tabii canım bak bir öncekinin üç bin yüz kırk dörttü. İlk on birini gördünüz. Yani üç bin yüz elli bir ise ilk on biri böyle olması gerekir aşağı yukarı. E, Cannavaro ve Caceres büyük ihtimal e, yani etkinlikten alınmış iki kart. Neymar falan, bu Neymar'lar çok eski Neymar'lar. Rummenigge'ler falan, Gerrard. Yani Big Time'ın ilk zamanları Big Time'lar. Yani aslında bu kartların silinmiyor olması bir nebze böyle eski kartları da görüp e, bakabilme imkanımız oluyor. O da keyifli oluyor açıkçası. Yedeklere de baktığımızda gözüme çarpan ekstra oyuncu Raul'ü var. E, onun dışında Frank Lampard'ın Orkun'u çıkarmış. Davinson Sanchez alınmış gördüğünüz gibi. Hemen şöyle kontrol ettiğimizde güzel, keyifli bir kadro diyebiliriz. Azerbaycan bayrağını da gördük. Yine Azerbaycan'a buradan selam olsun diyoruz. Yunus Bek on üçe bakacağım şimdi. Hemen kontrol edelim. Cristiano Ronaldo yüz elli dört maç, yüz otuz bir gol, kırk asisti var.
Maşallah iyi bir istatistik. Bakalım Yunus'un kadrosu nasılmış? üç bin iki yüz seksen dört kolektif güç var arkadaşlar. Bu arada dakikayı alıntılayarak kendi kadronuzu yazdığımız zaman detay verebilirsiniz. Ben bu kadar harcadım, bu kadar yıldır oynuyorum, İşte şu oyuncudan çok memnunum vesaire diye detayları bizlerle dakikayı alıntılayarak paylaşabilirsiniz tabii ki de arkadaşlar. Biz de memnun oluruz. Güzel, keyifli bir taktik. Onun dışında oyunun gerçekten de top seviyedeki son gelen oyuncuların hepsini açmış. Bu arada iOS, Android fark etmez. Paket açılımı yaptırmak isterseniz kendi hesabınızdaki paket açılımları gerek canlı yayında gerek de video olarak biz de açabiliriz. Sizin yüklediğiniz coinsleri aklınızda bulunsun diyoruz. Onun dışında konsol platformu Xbox ve Steam'den de açabiliyoruz. Aklınızda bulunsun. Yunus'a da selamlar olsun, sevgiler olsun diyoruz ve son olarak Relar'a bakacağız arkadaşlar. Relar'ı kontrol edelim. Scholes iki yüz elli altı maç, otuz dört gol, elli üçte asisti var. Hemen şöyle baktığımızda R alt tire lar baktık. üç bin iki yüz yirmi kolektif gücü var. Yani orta uzmanı olduğu için sanırım o kart, e, orta uzman olması lazım. Ondan dolayı gizli forvet ve ortaya koymuş ki çok açılmasın diye düşünüyorum. Capello ile oynuyor. Lionel Messi, Scholes'u gördük. Haaland, David Villa var. E, yani Philipp Lahm tek başına orada zorlanabilir. Yani başka bir defansif orta saha. Ya benim şahsi fikrimdir. Orada Philipp Lahm'ı değerlendireceğimi, evet Otto'nun belki orta kalitesinden yararlanıyor olabilir ama ben sağ beke onu çekip D O S kısmında en azından burada bir Rijkaard, en kötü Fletcher'la bile oynarım ama demek ki o öyle keyif oluyor. Dostlar bugünkü videomuz bu kadardı. Gelen herkese, burada bizi izleyen, bu dakikaya kadar burada videoda kalan ve kanalımıza uğrayan herkese sonsuz teşekkürler. Bu tarz videoların devamı için like atmayı unutmayın. Gün içerisinde taktik videoları da gelecek. Lütfen e, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere.